Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Öküz Bul ve Ceylin Ko ile video çekiyoruz. Brawl Stars'ta savaş topu oynuyoruz. İnşallah yani kazanabiliriz. Ama inanmam ben ya. Kazanamayız. Atmayın ya lütfen. Arkadaş olalım. Hadi yapmayın. Hadi be. Neyse. Ah, gol olmadı. Yürü git. Tamam da işimiz zor. Ve bir koş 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 koş. Buradan gol. Hadi be. Hadi be ya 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 ya. Öküz Bul, bu arada videomu izliyorsan sana buradan selamlar. Herhalde yani izliyorsun. Hadi ya. Arkadaşlar moralim bugün de bozuk. Hadi be, hadi be. Ya. Ya bir kişi kaleci olsun ya. Ben kaleciyim. Allah, ben kaleciyim. Kaleciyim ben. Kaleciyim ben. Hadi be. Hadi be gol atın ya. Hadi bir gol atın ya. Hadi be. Hadi be. Böyle kaleci olmaz ya. Ya böyle kaleci olmaz ya. Ben size söyledim ödül avı oynayalım. Allah Allah. Hazır verin. Hazır hazır. Hazır hazır hazır. Hadi be. Neyse hadi. Bu arada arkadaşlar size gizemli bir şey göstereceğim. Önce biz bir bunu oynayalım. Sonra göstereceğim. Hadi be! Bunlar ne? Efsaneviler. Yok artık. Yok abi, efsaneviler yener la. Yani yenemezse yenemez neyse yani ya konuşamıyorum. İnşallah kazanırız. Ya zor ya işimiz. Hadi be Leon. Ya bu nasıl böyle olur? Oha. Hadi be. Ya Spike. Leon falan. Ya ben sakızı neden öyle attım ki? Oha be, 8-8. Oha! Bu ne? Ok abi, bunlar bizi yedi yedi. Çiğ çiğ yedi bunlar. Ya öküz bu.
Arkadaşlar bu arada videoma güzel yorum. Evet arkadaşlar, oralar kestim. Bir yere gittim. Gidip geldim de işim vardı. Ya bunlar yedi ya bizi. Hile ya. Hile var ya. Ben böyle oyunun. Bu arada arkadaşlar bakın burada Sandy var. Sandy. Lan Spike senin ben yapacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Erkek seni bir seçin. Bir seçin falan filan. Ya kazanamadık var ya. Ben böyle işim. Neyse. Zaten kazanamayacağız. Çünkü neyse artık. Size bir şey göster. Ya yazmayın. Allah aşkına yazmayın ya. Bakın. Spike'ın paltar kostümü. Ya ne yazıyorsunuz ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Ne demek? Sinirleniyorum. Savaş topu falan yok. Arkadaşlar bir şey oynayalım. Çift oynayalım. Öküz Bull'la oynayalım. Çünkü Öküz Bull en yakın arkadaşım da. Düşük rütbe karakter seçin. Ben bir çift hesaplaşmaya şey yani ne bileyim bir şey edip geleceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi çift hesaplaşmaya oynuyoruz. Adı neydi onun? Neydi neyse onu attım. Yani Öküz Bull'la oynadıktan sonra onunla da oynayacağız tabi. Bu arada videomu izliyorsan sana selamlar. Arkadaşlar bu arada kulübümü sildim. Çünkü hiç kimse gelmiyor. Geliyor da kulübümden çıkıyorlar. Bilmiyorum ya. Ne bileyim. Gelmiyorlar. Allah gelmiyorsunuzsa gelmeyin. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu söylememiştim. Hadi be. Sen de mi? Yok abi ya. Ya ben böyle ya. Ya inşallah ölmezsin de. Ya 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 ya. Ya ne yapıyorsun ya? Neyse. F F Öf. Var ya, dördüncü olduk va.
Oynayamıyoruz. Oynayamıyoruz. Neyse arkadaşlar, ben bir arkadaş davet edeyim de geliyorum. Arkadaşlar oyundan çıkmış. Neyse, videonun sonuna gelelim artık. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Ve bu arada kanalıma mutlaka abone olun. 50 abone olalım. Yüzümü göstereceğim. Anladınız siz. Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, ben de bir şey yapayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.